Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Bugün size çok büyük çiçekli bir oya modeli göstereceğim. Bu zamana kadar bu kadar büyük çiçekli bir oya yapmış mıydım hatırlamıyorum. Ee, çok büyük ihtimal siz de modeli görünce zaten yazmaya değil de böyle bir mutfak havlusuna yapmayı tercih edersiniz diye düşünüyorum. Çünkü çok büyük modeller yazmada biraz ağır olabilir. Tabii tercih meselesi, çok ağır modelleri kullananlar da var. Yöresel olarak kullanılıyor. Hemen ip numaralarımı, yazmamın rengini, kodunu, tığımı, tığlamamı hepsini söyleyerek başlayacağım. Sonrasında oyamızı yapacağız. Videonun sonundaysa da oyayı bitmiş ve ütülenmiş bir şekilde göreceksiniz arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Böyle bir kiremit rengi kullanacağım. altı yüz otuz dokuz altın başak, üç yüz elli altı e, çağla yeşili, üç yüz yetmiş beş kırık beyaz, yüz kırk dört karamel. Hepsi altın başak iplerimin. Yazmam Cenk marka, rengi karamel, kodu da yüz kırk dört. Cenk marka yazmalarla altın başak iplerin renk kodu aynı, renkleri birebir aynı. İkisi de yüz kırk dört numara. Tığ olarak yirmi bir numara tığ kullanacağım. Şöyle göstereyim size. yirmi, yirmi bir, yirmi iki numara tığlar kullanabilirsiniz. Evet, malzemelerim bu kadar. Şimdi oyamızın yapımına geçebiliriz. Tığlamamı söylemedim. Tığlamam iki zincirle. Tığlama için YouTube'un arama çubuğuna oya sandığım tığlama yazarak benim bu işlemi nasıl yaptığımı öğrenebilirsiniz. Ayrıca e, oyalarımdan haberdar olmak için ve beni takipte kalmak için kanalıma abone olmanız yeterli. Videonun altındaki abone ol tuşuna basarak ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videonuzda altyazı varsa sağ üst köşede şurada ekrana bir kere dokunun, C C yazan bir yer çıkacak. Oraya tıklarsanız altyazıyı kapatmış olursunuz arkadaşlar. Evet, şimdi ipimi tığıma sabitliyorum. Tığıma şöyle bir defa dolayarak trabzan yaparak başlayacağım. Tığ battıma giriyorum ve ikili bir trabzan yapıyoruz. iki, iki seferde tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Trabzanımın etrafından dolanıp tepesine bir tomurcuk yaptım. Araya bir zincir, bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. iki, iki şeklinde bir trabzan yaptım.
dört zincir aradan girdim, kapattım, araya bir zincir. Bu çimeni birçoğunuz biliyorsunuzdur. Yani yıllardır birçok oyada kullanıyoruz arkadaşlar. Araya bir zincir. Eğer tığlamanız çok sıkıysa aradaki bir zincir çekmenize gerek yok. Başlangıçta on tane on beş tane bu çimenden yapılabilir. Evet, sona geldiğinizde, yani artık geri döneceksiniz, yuva hazırlayacaksınız. O kısma geldiğinizde bir önceki tomurcuğu dört taneden değil de beş zincirden yaparsanız güzel oluyor. Bir zincir, bir defa doladım. Sıradaki trabzanımı da şöyle tomurcuksuz yapıyorum bakın. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Çevirdim oyamın arka tarafını. Bir tane atlayıp diğerine batıyorum, kapatıyorum. Bir yuva oluşturdum. Oluşturmuş olduğum yuvaya bir sık iğnesiyle girişimi sağladım. Bakın böyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çektim. Yuvama girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir yuvama girdim, kapattım. on iki zincir yuvama girdim, kapattım. Bu işlemi şu an üç defa yaptım. Toplamda altı defa yapıyoruz. Evet, sonuncuyu da kapattım. Bakın iki, dört, altı tane yaptım. Yanına bir sık iğne yapıyorum. Bir de aşağıdaki trabzanımın etrafından dolanıp buraya da bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çektim, bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. İkili bir trabzan, bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girdim, kapattım, araya bir zincir. Bir defa doladım, sıradakine batıyorum. İkili bir trabzan, dört zincir aradan girdim, kapattım, araya bir zincir. Bu şekilde arada yirmi tane böyle trabzan yapacağım. on sekizinci bu olacak. on dokuzuncu da beş tane zincirden oluşan e, tomurcuk yapacağım. yirminciden de geri döneceğim arkadaşlar. Bu şekilde ilerleteceğiz. Şimdi hemen üst kısmını da biraz göstermek istiyorum. Sonrasında ise videonun sonunda iki parça olarak oyayı görebileceksiniz. Oyamızın alt kısmı böyle oluyor. Şöyle hafif ütü bastım. Ütüyü açmışken buraya da bastım. Tabii ki de altına ayrı üstüne ayrı ütülemiyorum oyanın. Evet, şöyle gördünüz. Şimdi renkli ipimi aldım ve üst kısmına başlıyorum. İpimi tığıma sabitliyorum. Üst kısmı birazcık böyle e, el oyalayıcı diyebilirim arkadaşlar. Böyle çabucak bitmeyecek tarzda. İlk on iki zincirimin içinden girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. bir, iki, üç, dört defa tığıma doladım. Aynı yerden giriyorum. Sıkı bir şekilde bir, önce bir, iki, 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 iki şeklinde beş seferde tığımdan çıkarıp tığımda iki tane ilmek bırakıyorum. bir, iki, üç, dört defa doladım. Aynı yerden giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, beş defa da çıkardım. üç tane ilmek oldu tığımda. dört defa doladım. Aynı yerden giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş seferde tığımdan çıkardım. dört trabzan, dört ilmek oldu. Hepsini birden tığımdan çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çekip aynı yere giriyorum. Şöyle bakın. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir zinciri çektikten sonra yan tarafa geçiyorum, yandakine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. bir, iki, üç, dört defa doladım. bir, iki, üç, dört, beş seferde tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört defa doladım. bir, iki, üç, dört, beş seferde çıkardım. bir, iki, üç, dört defa doladım.
bir, iki, üç, dört, beş seferde tığımdan çıkardım. dört ilmeğin hepsini birden tığımdan çıkarıp bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çekip aynı yere batıyorum, kapatıyorum. Bir zincir çekip yandakine geçiyorum. Hepsini böyle yapıyoruz. Sadece sonuncusu birazcık farklı olacak. Böyle devam edelim şimdi. Son kısmı birlikte yapalım. dört tane ilmeğimi topladım. Hepsini birden tığımdan çıkardım. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çekip şöyle oyamın arka tarafını çeviriyorum. Şimdi burada bakın arkadaşlar, şöyle burada beş tane trabzan var. Göz kararı orta kısmına batıyorum, şöyle buraya kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çekip bakın yine burada da aynı şekilde şöyle orta kısma göz kararı batıyorum, kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir. Yan tarafa da aynı şekilde şöyle göz kararı kapatıyorum. Tam ortasına gelecek şekilde. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki yan tarafa geçiyorum. Şöyle elimle düzleyip göz kararı kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Son kısma geldim. Yine aynı şekilde göz kararı orta kısma kapatıyorum. İki zincir çekip ön yüzü çeviriyorum. Şöyle bir göstereyim size. Bakın böyle oyamızın çok büyük olacağını söylemiştim. Bu ütülendikten sonra düzgün duruyor. Şimdi böyle durduğuna bakmayın. Böyle. Şimdi iki zincir çekmiştim. Girdim, kapattım. Bu bir. İki zincir çektim, girdim, kapattım. iki. iki zincir, girdim, kapattım. üç. Devam ediyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yan tarafa geçiyorum. Bir sık iğnesiyle iki zincir çekip kapatıyorum. Aynı şekilde buraya da böyle on defa kapatıyorum. Hatta sona kadar böyle devam edelim. Hep aynı şey olduğu için ben kamera arkasında devam etmek istiyorum. Böyle devam edelim. Evet, son kısma geldim. Şimdi arkadaşlar bakın burada e, dokuz zincir çekip inmemiştik. Bakın dört tane trabzanımız var. Şimdi orayı dokuz zincir çekerek ineceğiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu kısma geldim. Kapattım. Bir zincir çekip kesiyorum şimdi. Evet, bakın böyle oldu. Ütüsüz olduğunu belirtmek istiyorum. Şimdi son kısmını da yaptıktan sonra ütüleyeceğim. Son kısım için ipimi tığıma sabitledim bakın. Şimdi burada ortada bir tane beş zincirden oluşan bir yuva yapmıştık. Oradan giriyorum. İpimi buraya sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir yuvama girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir yuvama girdim. Kapattım. iki oldu. Üçüncüyü yaptım. beş zincir girdim, kapattım. beş zincir girdim, kapattım. beş defa bu işlemi yaptık. Bir zincir çekip kesiyorum. Evet, ben şimdi iplerimi yakıp ütüleyip geliyorum. Oyamızın anlatımı bu kadardı. Videomuzun sonunda görüşelim mutlaka. Oyamızın bitmişi ve ütülenmişi bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi gayet büyük bir model arkadaşlar. Başta da söylemiş olduğum gibi e, havlularda tercih edebilirsiniz. Başörtü de ağır olur ama güzel olur. Yani tamamen tercih meselesi. Bunu birlikte yaptık. Bunu da ben kamera arkasında yaptım. Burada beş defa beş zincir çekip battık. Burada altı defa beş zincir çekip battım. E, aradaysa da dediğim gibi yirmi tane yaptım.
Çimeni. Böyle arkadaşlar. Değişik bir model, güzel bir model ama havlularda çok daha güzel olacağını düşünüyorum. Beğendiyseniz hepinizden birer beğeni mutlaka bekliyorum. Benimle birlikte yapacak olanlara da kolay gelsin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.